Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Forza Horizon dörtte nasıl kolay para kasabileceğinizi göstereceğim. Yaptıklarımın hepsini tekrar ederseniz iki üç dakikada yüz elli bin gibi, e, büyük paralara ulaşabilirsiniz. Yani iki üç dakikadan yüz elli bini hesaplarsanız bir saatte üç dört milyon yapıyor. üç dört milyondan fazla yapıyor hatta. Yani gidip iki saat yarışta, bir yarış mesela on on beş dakika sürüyor. Maksimum yirmi bin, yirmi bin lira veriyor ama siz bu yöntemle iki üç dakikada yüz elli bin lira kasacaksınız. Şimdi arkadaşlar, e, müzayede evine geliyoruz. Araç ara diyoruz arkadaşlar. B M W M altı, e, Forza Edition. Arabamız bu. Bu arabayı satın alacaksınız arkadaşlar müzayede evinden. Şöyle yüklensin. Buradan arkadaşlar isterseniz teklif verip alın. Mesela yakında bitiyormuş. yüz on bine yüz otuz bin lira alabilir, alabilirsiniz bu arabayı isterseniz. Bunlardan bir tane alın. Ee, hangisini ne kadar paraya aldığınız önemli değil gerçi. Bir tane alacaksınız. Garaja gelip bu arabayı biraz, e, yükseltin arkadaşlar ki, e, gücü olsun, beygiri olsun, adam akıllı yanlayabilelim. İşte yaptıktan sonra bunları çıkıyoruz buradan. Arabayı seçmeyi unuttum. Hemen arabayı alayım. Almayı unutmuşum. Heh, buldum. Burada arkadaşlar arabamız. Forza Edition arabası olduğu için drift yeteneğini fazladan, e, puan veriyor. O yüzden bu arabayı seç-, seçmenizi istiyorum. Başka bir arabayla da yapabilirsiniz ama çok uzun sürer. Şimdi bu araba, bu arabayı aldıktan sonra ve yükselttikten sonra mesela benimki S iki dokuz yüz yetmiş, güzelce yanlayabilmeniz için, e, bunun yüksek olması lazım. Yani arabanın beygirinin, gücünün falan yüksek olması lazım. Bildiğiniz gibi araçlar diyoruz. Araç uzmanlığı diyoruz. Ve buradakilerin hepsini, e, yapmanız lazım arkadaşlar. Buradakilerin hepsini yapın. Hepsini açın. Buradan başlayın. Şöyle açın. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar ev diyoruz. Dünya haritası. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya. Şöyle göstereyim buraya. Burası kolayca puan kasabileceğiniz güzel bir yer. Mesela şuraya spamlanalım.
Spamlanalım ne ya? Buraya geldikten sonra burada deli gibi yanlayacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu. Deli gibi yanlamak yani. Şöyle yandan şeylere çarpacaksınız. Şuraya çarpacaksınız. Mesela buna yan çarpacaksınız. Burada çöp bidonları var. Bunlara çarpınca işte çöpçü e, şeyi veriyor. Puanı veriyor. E, işte ileride turuncu barikatlar var. Onlara çarpınca yol açık veriyor. Buraya geliyorsunuz. Burada e, buradaki çitlere çarpınca peyzaj veriyor. Yol açık veriyor. Yani çok kolay. Gerçekten burada bu alanda puan kasmak çok kolay arkadaşlar. Eğer yaptıklarımı yaparsanız gerçekten çok kolay bir şekilde puan kasabilirsiniz. Şöyle biraz daha yanlayayım. Şunlara çarpınca tekrardan çöpçü verecek. Ya birkaç saniye bekledikten sonra aynısını tekrar yapın arkadaşlar. Tekrar çarpın oraya. Tekrar aynı puanı verecektir. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi çöpçü verdi. Peyzaj verdi. elli bin olduktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş pistin başına gidin. Pistin başındaki drag yarışına gidin. Şöyle yanlayın iyicene. Gördüğünüz gibi yetmiş iki bin oldu. Ben şuraya hızlıca girip çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hızlıca yaptı. iki saat onun dolmasını, dolduktan sonra da bitmesini beklemek yerine buraya hızlıca girip çıkarak on tane perkünüzü alabilirsiniz. Şöyle tekrar yapayım. beş bin de nüfuz verdi arkadaşlar. Ayrıca nüfuz da veriyor yani. Çok güzel. on perk kastım şimdi mesela ben. Bakın çarptığıma, çarpmama rağmen e, yukarıdaki puanlar silinmedi. Çünkü ben bu arabanın tüm perklerini doldurdum. Şöyle bir kez daha yapalım.
Bakın arkadaşlar, e, videoyu başlatalı e, altı dakika olmuş. iki dakika konuştum desek dört dakikadan dört dakikada e, tahmini bir yirmi perk kazandım. dört dakikada yirmi perk demek dört dakikada yüz elli bin lira. Hadi yuvarlayın, beş dakikada yüz elli bin lira. Nasıl yüz elli bin lira olduğunu da şimdi hemen göstereceğim size arkadaşlar. Birazcık daha dolsun şu bar. yetmiş iki bin olsun. Neden yetmiş iki bin olduğunu da hemen açıklayayım size. Arkadaşlar yetmiş iki binden sonrası mesela beş yüz elli bin lira olunca normalde on bin perk vermesi lazım. Ama vermiyor arkadaşlar. Oyun on perk'ten sınırlı. on perk'ten sonrasını vermiyor. Ben bir kere merak edip üç milyon yapmıştım. Tam üç milyon arkadaşlar. üç milyon yapmıştım ama sadece on perk verdi. Yani yetmiş iki bin çarpı yedi beş yüz bin, beş yüz on bin, beş yüz yirmi bin lira, beş yüz yirmi bin puan yapıyor. O da on perk yapıyor. Ondan sonrasını kasmak yani saçma oluyor. O yüzden onu kastıktan sonra hemen o drag yarışının olduğu yere gidin. E, hızlıca Enter'a basıp E S C'ye basın arkadaşlar. E, ki hızlıca e, iki saat beklemeyesiniz. Bizim amacımız hızlıca para kasmak. Şöyle beş tane daha yapayım. Tam olsun. Benim on beş tane önceden perk'üm vardı. yirmi perk de şimdiden yaptım. otuz beş. Şimdi beş tane daha kasacağım. Şöyle beklesin bir yerde. Mesela eğer beklersem böyle iki saat o devam edecek işlemeye. Onu yapacağıma giderim burada, buradaki yerde hemen Enter'a basıp hızlıca E S C'ye basıp sonradan direkt kasarım hemen yani. altı tane daha geldi, evet. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Araç uzmanlığı otuz bir tane olmuş. otuz bir tane yeterli bizim için. Ben bir tane arabada sadece göstereceğim. Uzatmak istemiyorum videoyu fazla. Festivale gidelim. Evet, araç gösterimi diyoruz arkadaşlar. Backspace'e basın hızlıca. iki saat e, gitmeyin. Hızlıca buraya gelin. Bu arabadan e, satın almanız lazım arkadaşlar.
Yalnız önemli bir deta-, detay var burada. Ee, mesela yüz tane perk biriktirdiniz. Ee, bildiğiniz gibi yirmi perk'le üç yüz bin lira alabiliyorsunuz. O yüzden beş tane araba alacaksınız diyelim ki. Hepsinin rengi farklı olsun. Buradan özel, e, normal deyin. E, mesela otuz kırk tane, e, alacaksınız mesela. Hepsinin rengini farklı yapın arkadaşlar. Ki kafanız karışmasın perkleri şey yaparken, arabayı seçerken hangisinin perkünü doldurdum, hangisininkini doldurmadım diye kafanız karışmasın. E, şimdi hemen garaj diyoruz. E, Backspace'e basalım, yine hızlı olalım. E, dokuz yüz on bir Turbo üç nokta üç. Arabamız bu. Satın almayı unuttum. Hızlıca satın alalım. Böyle alayım. Bir tanesini üzerinde size göstereceğim. Kırmızı, e, kahverengi olsun mesela. Satın al. Evet, satın aldım. E, kahverengi almıştım. Kırmızı verdi. Güzel. Satın aldıktan sonra garaj diyeceksiniz. Yükseltmeler ve ayarlama diyeceksiniz. Araç uzmanlığına geleceksiniz. Buradan şuradan başlayıp arkadaşlar en üste doğru gideceksiniz. Sağ sola falan sapmadan en üste doğru açmaya başlayacaksınız. Perklerinizi burada harcayacaksınız arkadaşlar. Bakın ben bu arabayı yüz elli bin liraya satın aldım. Gördüğünüz gibi üç yüz, üç yüz bin lira veriyor arkadaşlar. On, toplamda on dokuz perk'e üç yüz bin lira veriyor. Eğer dilerseniz yanındaki, e, wheel spin'i de alabilirsiniz. Çarkı da alabilirsiniz yani. Mesela diyelim beş tane araba aldınız. Hem beş çark hem de, e, yüz elli binden bayağı bir para yapıyor. yedi yüz elli bin lira hem de alabilirsiniz yani. Evet, bu kadardı. Şimdi mesela diyelim ki aldınız, bir sürü birikti. Ben mesela ben, e, hepsini alıp, e, kaldırmıştım. Ama diyelim mesela siz on on beş tane aldınız. Arkadaşlar müzayedede satmaya uğraşmayın. Çünkü satamazsınız. Çok zor satılıyor. Herkeste var bu araba. Ee, herkes koyuyor. Hiç kimse almıyor genellikle. Yani on taneden bir iki tane satılıyor. Ee, şansınız varsa o da yani. O yüzden boşuna, e, satmakla uğraşmayın bu arabaları. Biriktikçe bu arabaları şöyle basıp üzerine aracı garajdan kaldıra basın arkadaşlar. Hiç boşuna müzayedede satmaya çalışmayın.
Mesela ben e, ilk başta yüz yetmiş bin lirayla başlamıştım bu işe. E, bir kanaldan görmüştüm. Yabancı bir kanaldan görmüştüm. Mesela şimdi dört milyon beş yüz bin liram var. Ayrıca şöyle çıkıp bakalım ne kadar çark olduğuna. Ayrıca arkadaşlar yedi tane de çark birikmiş. Şans çarkı. Önceden beşti, yedi oldu şimdi. Bir arabayla iki tane şans çarkı gelmiş. Nasıl oluyor diyorsanız e, araç sahibi olmanın nüfuzu var. Le-, seviye atlamanın nüfuzu var. Çünkü gördüğün, görmüştünüz orada e, nüfuz veriyordu yanladıkça. Ya bir de şey var yani. Bu o arabanın beş bin araç etkisi var. Öyle öyle hem seviye atlayıp şans çarkı veriyor hem de işte, e, göstereyim hemen. Bunların şans çarkı falan geliyor. Yani geliyor arkadaşlar. Yanladıkça geliyor. E, hem mesela ben şimdi hem yüz elli bin lira kastım. Hem de yedi tane, iki tane pardon, iki tane şans çarkı kastım. Çünkü bu önceden beşti. Tabii, e, ben şimdi sa-, e, benim yaptığım şey biraz saçma oldu. Çünkü hemen bir tane, e, yirmi perk kasıp hemen gidip ben onu bir tane arabada uyguladım. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. İyice orada yanlayın. iki yüz üç yüz perk olsun. Mesela üç yüz perk'ü bir saatte kasabilirsiniz. Hesapladım. bir saatte üç yüz perk kasabilirsiniz. üç yüz puan kasabilirsiniz. Perk dediğim şey yani şu. Kullanılabilir puan yazıyor ya. Bu perk'tür arkadaşlar. üç yüz tane bir saatte kasabilirsiniz. E, üç yüz taneyi de gidip, e, on beş tane arabanın özelliklerini açarak yaparsanız, e, tahmini yüz elli bin çarpı, e, on beşten bir sürü para yapıyor işte. Hesaplayamadım şimdi. üç dört milyon oluyor yani. Bir saatte üç dört milyon. Mesela bir tane yarış var Goliath diye bilirsiniz büyük ihtimal. E, on bir saatlik yarıştan beş saatlik yarıştan pardon on bir milyon falan veriyor. Yani ben bir saatte dört milyon kasabiliyorken neden onu yapayım? Hem le-, hem seviye atladım hem de para kastım. Bu şekildeydi arkadaşlar video. Ee, kanalıma, e, abone olup like atmayı unutmayın. Bu, e, para kasmanın ikinci bir yöntemi daha var. E, onun, e, ayarı biraz daha var ama daha fazla para kasıyorsunuz. İnce ayarları var ama daha fazla para kasıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu videoya yüz, yüz like gelirse onu da size çekip göstereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.